Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Misty T R. Yepyeni bir Metin iki videosuyla daha karşınızdayım. on yedi on sekiz saat falan oluyor. Okey geldi. Ben biraz bayağı yaptım. Sattım falan filan bir şeyler yaptım. dört tane burada var. Ninja'mızda da var. Otomatik avda yavaş yavaş benim bildiğim yetmiş level üstü yapabiliyor. Ve bu e, okeyde, gümüş okeylerde veyahut da altın okeylerde şey yok. Metal yok. Metal olan değil. Ölümcül gücün yüzüğü, irade gücü yüzüğü çıkanlar bunlar. Böyle çok aşırı bir değerli bir şey değil. İçinden metal çıkmadığı için çok önemli bir şey değil. Ve tabii ki de nesneye okey çarkı geldi. Okey çarkında mannu ve nazar tılsımı var. Alt dokuz yüz hepimiz var. Birazcık çevireceğim. Güzel bir şey çıkarsa gelirim. Çıkmazsa sağlık olsun. üç günlük nazar geldi. Çıkarsa sonra da güzel kullanırız diyecekken büyük ihtimal onu da vermedi. Kor verdi. on altı P zarar. Bu arada yedi günlük daha gösteriyor. Verecek mi ama önemli olan göstermesi değil derken vermeyecek büyük ihtimal. Evet, kaya dönüştürücü geldi. Bir üç günlük daha geldi. Umarım gelir yani. İşimizi görür derken büyük ihtimal geldi. üç günlük çok basit aldık ya. üç gün diye mi böyle <laughs> verdi bilmiyorum ama basit. İnşallah ikinci kata çıkarız da Mannu veyahut da Manni istiyorum. yedi gün premium. Ah be, gelmedi. Sağlık olsun. on beş gün nazar. Umarım gelir bu arada. Gelmedi. Hmm, şey anahtar da vermiyor bu arada. Evet arkadaşlar, üst kata çıktık, altmış beş yap. on çevrimlik hakkımız var. İnşallah Manu ya da Manni'yi alırız. Pet Efsun'la da olur bu arada. Yeni bir petim var. Onu atarız derken gelmeyecek. Bir antika. Yok, endermiş. on saatlik tecrübe yüzü. Bir tane antika gördük ama gelmez büyük bir ihtimal derken gelmez. Efsun'a okeyiz derken arttırma geldi. O da güzel. Pet Efsun'la gelmedi. Metal ve otuz günlük premium. Gel dur dur. Geldi. Gel. Ah be abi ya. otuz gün geleydi var ya, bütün parayı unutmuştum bu arada. otuz gün çok iyi bu arada. Hepimiz de bitiyor zaten. Burası da çöp geldi. Son çevrimim derken on beş gün nazarı birlikte izleyelim. Dur. Dur dedim durdu ya. Keşke bir ver. Allah kahretsin. Abi şurada yavaşlayıp oraya kadar nasıl sekebilirsin ya? Paramız bitti. Daha çeviremiyorum. üç günlük nazar aldık sadece. Bir tane efsunumuz var. Bir tane üç günlük nazarımız var. Başka da bir şeyimiz yok. Bir de tabii ki de kostüm geldi. Muzaffer. Muzaffer kostüm seti geldi. yüz X P, sekiz metin, beş eşya düşürme. Bu gerçekten güzel. sekiz met-, sekiz metin olayı çok güzel. Metin kestiğimiz için bizim işimize yarar. Bundan şöyle iki tane çevireceğim. Başka param yok zaten. O da gelmedi. Yalan olduk. Arkadaşlar kötü oldu bu. Şöyle bir otuz ortalama bir zodyak kılıcımız vardı. Onu artı altı yaptım. Artı yedi yapamam. Sebebi de <laughs> çok pahalı abi. Titan dioksitler şu an dört beş won. beş won da geçmiştir büyük bir ihtimal şu an. Kor çarkı bittiği için anti simyalarımız değer kazandı. Tamam okey ama yine de dört beş won verilmez. Balator'a biri girmeye başlayınca bu fiyatlar dibe çakacak. on emler on beş emler inecek. Ondan dolayı şu anlık bize yetiyor hasar. on iki on üç K hasarımız var slota. Bize yeterli geliyor. yedi sekiz K'da metni hasarımız var. Bizim işimizi görüyor şu anlık. Ondan dolayı ekstra bir şey yapmadım. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Burada iki beş tane yeşimimiz eksik görünüyor. üç, üç tane yakutumuz vardı, artık yoklar. on x'lerimiz var. Safirlerimiz, yakut ve şeyimiz gidik. Safirlerimiz gidik. Bunlarla birazcık Satıp çarı destekledim. Hem Sura'yı hem Ninja'yı destekledim. Gerek Şaman'ı destekledim. Ondan dolayı bu iki grup simyamız elendi. Artık bizimle <laughs> değil. İki tane yine ametistimiz var. Burada on tane on ikisimiz var. Ee, burada beş, yirmi yedi tane burada var. on iki tane de bir tane çarımız da var. Buradan sığmadığı için oraya aktardık. on iki tanesini oraya koyduk. on iki tane duruyor. Toplamda yani bizim yirmi yedi, otuz yedi, otuz dokuz tane antika yeşimimiz, on tane on ikisimiz ve iki tane de ametistimiz var. Bunlar gerçekten çok güzel paralar edecek. Peti de, petimizi de şöyle göstereyim. üç skill. Başlangıçları güzeldi diye aldım. Kasıyorum. seksen bir yapıp otuz bir levelde kitaplarını emdirip pet efsununu atarız. Bunu sırada kullanırız. Malumunuz bizde bir tane canavar avcısı olduğu için ticareti yok. Olduğu için bunu buna emdiririz. Surada kullanırız. Sura zaten bayağı bir uzun süre. Sura bayağı uzun bir süre Z Ç'de Büyülü Orman'da hesap kasacağı için bu şeyimiz Razador ona gider. Tip beş B'ye gelse yeter yani. Şimdi lanet kitabını birlikte verelim. Bu dördüncü gün. Ha, geçti şükür. Dördüncü günde geçirdi ilk defa. Şöyle suramızın gümüş kolyesi artı sekiz. beş efsun değil. Buna bir beşinci efsunu atalım. Geçmedi. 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 Oha. Ha, şükür. Altıncı da geçti. Artık bundan sonra zaten küreden yana sıkıntı yaşamayız. Arkadaşlar şimdi surada bir tane efsun çıkmıştı. Çarktan. Onu buna atıyorum. üç D C sekiz x puan. Efsunların yanına hiç şansım yok. Gerçekten hiç yok. Arkadaşlar surayı buraya Oktuva tapınağına bırakıyoruz. Sebebi de şu. Büyülü orman çok kalabalık. Slot bulmak biraz sıkıntı. Ee, en mantıklı yer buraya bırakıp okey burada kasmasıdır. Benim görüşüm böyle. Daha iyi bilen varsa o şekilde yapabilir. Ya da bizi de aydınlatabilir. Bak kardeşim şu şekilde daha mantıklı olur. Sen oraya git derse daha mantıklı olur. İtemlerim rüzgarla. Evet arkadaşlar şimdi biz bu simyacının yanına tekrardan geldik. Çark bittiğine göre oranlar arttırılmıştır diye ümit ediyoruz. Şimdi bizim buradaki gördüğünüz yeşimler artı on iki tane daha ekleyerek düşünün otuz dokuz tane mi oluyor? O civarda bir şey oluyor. Bunlarla bir gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Eğer şey efsanevi çok çok iyi geçirirse Efso'da, Efso'da kalırız. Geçirmezse yani böyle diyelim yarı yarıya, yarı yarıyanın altında geçirirse üste gideriz. Yarı yarıyanın üstünde geçirirse Efso'ya satarız ya da bekletiriz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. İlkini geçirerek başlarsam beni ümitlendirirsin. Yakarak başlattı. İkinciyi o zaman geçir. Bak şimdi durduk yere bize bir won zarar etti. Hatta bir won bile değil. Şu an yetmiş M tanesi. Bak şöyle tak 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 peş peşe. Hiç durma. Şimdi yakacaksın değil mi peş peşe? Yok geçirdi. Bir geçiriyor bir yakıyor. Şimdi iki geçirdi. üç geçirdi üst üste. dört geçirdi. Beşinciyi geçirmedi. altı geçirdi. Bunu da geçir. Geçirmedi.
Şimdi elimizde ne oldu? sekiz on tane evsu oldu. Düşünmem lazım, düşünmem lazım. Zarar etmemem lazım. Yani üst üste çok zararlar ettim. Bayağı bir önce on üç won ettim sunucunun başlarında. on üç won zarar. Yani şuraya şunların o zaman yirmi beş otuz M olduğunu düşünün. yirmi beş otuz M olduğu zamanlarda ben on üç won zarar ettim şu yeşimden. Arkadaşlar Şaman'ın alt karakteri kırk level olacağım. Bunu biz kasmıştık zaten. Efsunları kullanmak için bu Ninja'nın zırhına mı attıydık? Öyle bir şey. Aynen Ninja'nın zırhına atmıştık. Kasmıştık. Onu aktarmıştım. Yer olmadığı için onları teslim aldım şu an. Bunların bir fiyatına bakacağım. Şurası bize zarar ettirmiyorsa büyük bir ihtimal devam etmem. Şunlara devam edelim de şuraya devam etmem. Şu an arkadaşlar yirmi yedi, yirmi sekiz M diye, yet, pardon düzeltiyorum. elli sekiz M diyelim buraya. Antikanın tanesini bizde yirmi yedi tane vardı. Bunları bir hesaplayalım. Şöyle bunlar doğru fiyat mı? Bir kontrolümüzü yapalım. Aynen doğru fiyat. bir yetmişte efsanevinin fiyatı. Şimdi arkadaşlar hesaplarımızı yaptık. Şöyle sizle de birlikte yapayım. elli sekiz çarpı yirmi yedi eşittir on beş buçuk won para yapıyor. Bunu sildik mi? Bizde on tane efsanevi var. yüz yetmiş M'den eşitliyoruz. on yedi won para yapıyor. Şu an bir buçuk won kardayız. Şimdi bunu üste gitmek mi gitmemek? Ben antikalarla birlikte bir şeyler deneyeceğim. Eğer çok zarar etmiyorsak üste gitmeye çalışırım. Zarar ediyorsak gitmem. Şimdi arkadaşlar şu kalan antikalarda şöyle bizim üç tane bir antika karımız vardı. Abi efsanevi güzel geçiriyor. Oğlum hiç çakmıyor lan. Maşallah maşallah. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Bu bizi şeyde Mitsi'de öldürür. İki tane üst üste yaktı. Şimdi şurası burada güzel geçirdi aslında. Şöyle iki tane vuracağım. Geçti. Ah iyi yaptı. Taktık, tamam, bunu taktık arkadaşlar. Şu an hem kârdayız. Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Abi yakarsan olmaz ama bu arada. Güzel. Yakmayacaksın kanka. Abi üst üste üç tane ver. üç tane veremiyorsun ama olsun. Tamam bunu ver bari. Bismillah. Bilmiyorum şu an güzel mi geçti kötü mü geçti hiç bilmiyorum ama güzel geçti gibi. Şöyle bir bakalım. Şunu takabiliriz. Bu çok güzel. Bizlik. Bu duvar. Bu da duvar. Bu da duvar. Bu da duvar. Bu da duvar. Hepsi <laughs> duvar gelmiş ve bir tane gelmiş. Bunu biz taktık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Diyeyim mi demeyeyim mi şimdi hayırlı uğurlu olsun takmaya. Bilmiyorum. Takmaya da biliriz. Buna bir karar veririm, öyle takarız. Bu arada bir tane de antikamız kaldı. Efsanemiz kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de misimiz var. Şu biraz dik değerli olabilir diğerlerinden. Bu zaten elli sekiz M, gerisine bakmadım. Gerçekten misinin fiyatına bakmadım. Arkadaşlar duvarları e, dört yirmi beş, dört otuz diyelim. Bunlar hani gider büyük bir ihtimal. dört otuz diyelim duvarlarına. Bizdeki de atmalık fiyatına gidiyormuş zaten ki hani bir tane satıp şöyle bir şey de alabiliriz ip üretimle.
Bizdeki de aynı atmalık fiyatına gidiyor. Yani bir tane gördük diye de böyle hemen konuşmayalım ama. Aynen bizdeki de atmalık fiyatına gidiyor. Şimdi geldik buradan bizim bir on x'imize. Şimdi elimizde on tane on x var. Burası altı won. Mitsisi beş won. Bismillahirrahmanirrahim diyerek vuruyorum. Efsanevinin fiyatına bakmadım bu arada. İnşallah böyle peş peşe yakıp da işte üzmez. Bir tane mitsi alsak bile zarar yok denecek kadar az oluyor. Güzel iki tane üst üste yaktı. Şimdi buradan bir tane mitsi alırsak aldık. Şimdi bu beş blok ok kritik. <laughs> Abi sen şaka mı yapıyorsun? Yemin ederim parayı kırdık şu an. Çok güzel katladık. Fiyatına bakmadım ama gerçekten bu çok güzel para eder. Kritik ok blok abi muazzam para eder şu an bu. Efsanevimiz bir tane var. Bir tane bu altmış M. E, on tane dokuz tane antikamız olduğunu varsayalım. Hadi bunu da üç tane antika sayalım. altı tane antikaya <laughs> şöyle bir şey almış olduk. Muazzam oldu. Şu an gidip bakacağım fiyatlara. Gerçekten ben de bilmiyorum. Hiç bakmadım bunların fiyatına. Şimdi bir yetmiş beş. Bu gerçek fiyat. Bunu bir bakalım da önce. Şey yapayım. bir yetmiş beş. Güzel abi. Burası üç tane antika yapmıyor. <laughs> Olsun üç tane antika diyelim. üç. altı tane antikamız gitti. üç yüz altmış M paramız gitti yani kısacası. Şimdi asıl olay. Ben bir tane bulayım örnek. Blok kritikleri beş on M. Kritik ok. Kritik ok. Kritik ok. Kritik ok. Allah Allah. Hiç mi yok piyasada? Böyle bir şey var. altı on yirmi M. Ha bulduk. altı buçuk. Ya bugün bu muydu yani? <laughs> Benim sevindiğim şey bu muydu? Ha, bir buçuk won fazla yapıyormuş sadece. Şimdi bizim orası altı won yapıyordu. Sadece bu mitsimiz bu parayı çıkartıyor. Geri kalan efsane ve antika bize kar kalıyor. Yani bizim burada karımız. Şimdi arkadaşlar, ha burada olduğuma göre bunlar gidebildiği yere kadar gidecek. Yani umarım üzmez. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle birinci parlağımızı aldık. Bak şimdi. Şununla şu absorbeliği vurursak. Şöyle bakayım. Buna bakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. üçte üç alırsak. E, alırsak. Huu, para etti. Bu güzel para ediyor bu arada. Bunu sattık. Şimdi burada bir tane terto almamız lazım. Terto alırsak kar ederiz. Alamazsak patlarız. Bismillahirrahmanirrahim. Verdim ter. Of. Abi şu an var ya, sadece şu yirmi iki buçuk won. Buranın genel toplamı da yirmi iki buçuk won'du. Şunu hiç saymıyorum. Şu bütün şu yeşimin parasını çıkarttı. Abi Efsun şansı çok iyi. Üste atma şansı mükemmel. Ben böyle bir çar görmüyorum. Bak bu çar var ya, bu çar. Şu çara iyi bakın. Bu çar Efsun getiremeyecek. Bu çar artı basamayacak. Bu çar değerli bir şey düşüremeyecek. Bu çar var ya, okeyi bile hep bronz aldı bakın. Okeyi bak, bir tane oynayayım sizle. Bakın. Bir tane oynuyor. Bu bronz alacak. Şimdi burada ne atabiliriz? Bunu atarız. iki bekleriz. Mesela ne atabiliriz? altıyı atamayız. altı büyük. Şimdi bak görüyorsunuz değil mi? Bu çar bronz alacak.
Kesin şimdi altın alır. Rezil olduk. Ama bronz alacak. Değil mi? Bronz alacaksın değil mi? Abi mesela şu an sıçtık. Tamamen sıçtık. Bu dörtler mörtler hep gitti. Şimdi bunu buraya atarsam gümüş aldık abiler. Hayırlı uğurlu olsun. Gümüş aldık. Şimdi biz kırmızıyı mı vurdu? Yok, kırmızıyı vurmadık. Ha, maviyi vurmadık. Biz sarıyı vurduk. Ve bunu da vursak. Patladık bu arada. Gerçekten patladık. Yok, patlamadık, almışız. Vallahi videonun şeyini aldı. Kur'an çarptı sabahtan beri beş yüz kere gümüş aldı. Şey aldı. <laughs> Allah bu konuşturuyor, ne oluyor? beş yüz tane şey aldı. Bronz aldı. Gümüş iki tane aldı pezevenk. Bu yavşak hiçbir şakası. Bu çarım var ya, simya şansı muazzam olacak. Zaten gördüğünüz, anlatmaya gerek yok. Her şey karşınızda. Şu anki fiyatımız yirmi üç won altmış sekiz M. Buradan bir yirmi üç buçuk wonumuz cebimizde artık. Şimdi biz buradan bakmamız gereken şey parlağın fiyatı. Düzleri dokuz buçuk. Şöyle bakıyorum. Ha, çift T P değilmiş. Az daha korktuydum. Bu zaten bu fiyat olsa takardım direkt. Hiç umursamazdım bile. on bir won. Bu neymiş? Tek on bir won seksen beş M. Bir tane doksan iki M var. Şimdi iki tanesi ne yapıyor? dört buçuk, dört buçuk, şey dört yirmi beş, dokuz buçuk won. Buradan bizim bir, buradan iki won karımız var. Abi ne anlatıyorum ben ya? Gerçekten beynim sulandı. Ben bunu hep unuttum. Ha, burası bütün zararı çıkarttı. on bir won kar ettik. Şu an yeşimden on bir won kar ettik. Şimdi hesap makinesini açtım arkadaşlar. Bizim otuz sekiz tane antikamız vardı. Bunu çarpıyoruz. elli sekiz emle eşittir yirmi iki won para yapıyor. Biz bu işe girdiğimizde yirmi iki won para yapıyor. Şimdi yirmi üç nokta beş artı on bir nokta beş eşittir otuz beş won. Biz on üç won buradan kar etmişiz. Ee, buradan da biz ne kar etmiştik? altı, onu da hesaplayayım. Şimdi on x'ten de biz ne yaptık? üç yüz altmış wonluk bir simya harcaması yaptık. Bizim elimize gelen altı buçuk wonluk bir simya. Yani bizim buradan karımız da üç won. Yani arkadaşlar anlayacağınız şu anki bizim simya basımımızda totaldeki elimizdeki won değeri otuz sekiz buçuk won ve ayrıyetten de şöyle bir şeyimiz var. Bunun sadece yirmi beş won altmış emini üstü attık. otuz sekiz won yani çok da büyük <laughs> para değilmiş aslında. Ama güzel para kankalar, çünkü burası yeni sunucu abi. Unutmayın, burası yeni sunucu. Evet arkadaşlar, şu şekilde de pazarımızı aktif ediyoruz. Şurada bir tane yeşimimiz var. Bunu da atıyorum. Artık yeşim toplamayacağım bu arada. Yeşim almıyorum artık. on x var mı? on x de almıyorum bu arada. Bundan sonra almayacağım daha doğrusu. Bütün parayı ametiste yatıracağım. Bu da neydi? altmış M yapıyordu.
Şöyle bunu da kurduk. Başka antika simyamız amatisten başka. Birlikte bir bakalım efsanevi amatist amatist. Bakalım şöyle mitislerden yok. Şimdi bizim hedefimiz amatisti doldurmak. Burayı satılsın full amatist alırım ya da bir tane altı altı mat yakut alırım, suraya takarım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Çok güzel bir kar, çok güzel bir şans var hesabımızda. Gerçekten bu şansı da hep birlikte gördük. Bu çarın artı basmada şansı yok. Bu çarın efsun atmada şansı yok. Bu çarın sandık açımında şansı yok. Bu çarın karı kız konusunda da şansı yok. Hiç kimse bakmıyor. Ailesi de sevmiyor bunu. O hiçbir konuda şansı yok ama simyada bu çara ben nedense ölümüne güveniyorum abi. Bir kere bizi batırdı on üç won ama o zamanki on üç won şu anın hani nereden bakın altıda altı yakutlar sekiz won yani iki tane altıda altı yakut alabiliyordun. Şu an ettiği kar yani oradaki zararla kıyaslasan hani üçte biri bile değil. Çok büyük zarar etmiştik ama olsun, bir şekilde toparladık kendimizi yine. Yine dikildik ayağa. İlerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Güzel bir para yaptık. Bu parayla ya alacağım şey e, ametisttir veyahut yarı parasıyla direkt bir tane altıda altı çift dört S T R ya da S T R ort bir tane yakut alıp suraya takmak. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.